Vacip yani icap kavramı üzerinden konumuza başlayalım. Fakihlerin çoğunluğuna göre kesin bir delille ve kesin bir surette yapılması istenen dini yükümlülüğü ifade eden bir kavramdır. Hanefi mezhebi ise farz ve vacibi ayırıyor. Buradaki ayrımcılık, ayrım, buradaki tanım ayrımı teklifi hükümlerde bu başlık altında incelenir. İcap eşittir vacip. Şimdi şari bana diyor ki eda edileceği vakit açısından mutlak vacip. Hocam mutlak vacip şu. Şeriat koyan yüce yaratıcının eda edilmesi için belli bir vakit tayin etmediği kefaretler, adaklar bu türden örnekler olarak karşımıza çıkarken mukayyet vacip, şeriat koyan yüce yaratıcının eda edilmesi için belli bir vakit tayin ettiği, 5 vakit namaz için vakit tayin edilmiştir. Ramazan orucu için vakit tayin edilmiştir. Hac ibadeti için vakit tayin edilmiştir. Şimdi mukayyet vacip şu kısımlara ayrılır. Bir müvessa, geniş zamanlı vacip, 5 vakit namaz. Hocam nasıl oluyor? Şimdi geniş zamanlı vacip, şari bana diyor ki 5 vakit namaz. Bunların aralarında 1, 2, 3, 4, 5. Teheccüd namazı kılabilir misin? Aynı cins türden bak ibadet olarak kılabilirsin. Kuşluk namazı kılabilir misin? Kılabilirsin. Kaza namazı kılabilir misin? Kılabilirsin. Nafile namaz kılabilir misin? Kılabilirsin. Sünnet namaz kılabilir misin? Kılabilirsin. Hangi namaz türü varsa o namaz türünü geniş zamanlı olduğu için müvessa vacip kategorisinde incelenir. Mudayyak vacip dar zamanlı. Ramazan orucu. Bir kişi yarın ben Ramazan orucuna niyetleniyorum. Ramazan ayı dolayısıyla. Dolayısıyla ben bu Ramazan orucunu tutmuşken bir de aynı zamanda da şuna şöyle bir oruçla niyet edeyim diyebilir mi? Diyemez. Dar zamanlı dediğim bu. Züşşebeheyn vacip. Hem dar zamanlı hem geniş zamanlı ibadeti örnektir. Hac ibadeti burada karşımıza züşşebeheyn vacip olarak çıkar. Züşşebeheyn vacip değerli arkadaşlar hac ibadetidir. Haccın vakti belli aydır. Bu vakit aynı yıl içerisinde ancak bir hac yapılabilmesi açısından mudayyak vacibin vaktine benzer. Hac ile ilgili davranışların menasikül hac, hac aylarının tamamını kapsamasını açısından müvessa vacip kategorisine girdiği için züşşebeheyn vacip hac ibadeti için örnek verilir. Bir de Miktarın belli olup olmaması açısından muhaddet vacip. Şari'in, şeriat koyan yüce yaratıcının hakkında belli bir miktar tayin ettiği 5 vakit namaz miktar tayin etmiş. 6 olmaz mı? Olmaz. 4 olmaz mı? Olmaz. 3 olmaz mı? Olmaz. 5 vakit diyor. Miktarı belirleyen zekat, miktarı belirleyen şari, satın alınan malın bedeli. Burada bana bu miktarı şöyle yapılacak diyor. Miktar belirtiyor. Gayri muhaddet tam tersi. Şeriat koyan yüce yaratıcı bana bir miktar tayin etmiyor. Allah yolunda infak edin. Misafire ikram edin. Miktar var mı? Yok. Bir bardak suyla, mükellef bir sofrayla. Zulme uğrayanı zulümden kurtarın. Açları doyurun. Miktarı bana bırakmış. Buna da gayri muhaddet. Biz kitabımızda bir de aynı zamanda şunu da örnek verdik. Arkadaşlar, istenen fiilin belli olup olmaması açısından muayyen, şeriat koyan yüce yaratıcının seçim hakkı tanımaksızın yapılacak ibadetin işin aynısını istemesi. Satın alınan malın bedelini ödeyeceksin diyor. Aynısını istiyorum diyor. Muhayyer, şeriat koyan yüce yaratıcının birkaç işten birini tercihte seçeneği bana bırakması. Kefaret seçenekleri. 10 fakiri doyur veya giydir. Yapamadın mı? 3 gün oruç tut. Yapamadın mı? Köle azat et. Hangisini yapabiliyorsun bunların? Seçeneği sana bırakmış. Bu da muhayyerlik vermiş bana. Bu da bu şekilde. Bir de arkadaşlar nedip kavramı var. Fıkıh usulünde nedip eşittir mendup. Şari'in yapılmasını bağlayıcı olmaksızın istediği ve terk edilmesinde kötülemediği. Ne diyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de? Bakara suresinde ne buyuruyor? Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Ey iman edenler! Belli bir süreye kadar birbirinizle bir borç ilişkisi kurduğunuzda onu yazın. Şimdi burada bir mendupluk var, nediplik var. Nedip kavramıyla açıklanıyor. Yazmazsanız şöyle ceza alırsınız, böyle olur, şöyle kefaret ödersiniz diyor mu? Demiyor. Ey iman edenler, birbirinizle borç ilişkisi kurduğunuz zaman bunu yazın. Yazmamanın cezasını, yazmadığım zaman benim karşıma çıkacak olan kefaret, ceza, işte bir uyarı, tehdit yapmıyor. Yazmayı tavsiye ediyor. Nedir? Eşittir mendup. Arkadaşlar mendubun kısımları ise mendup 3 kısımda incelenir. Birincisi dini vecibeleri tamamlayıcı ve ikmal edici nitelikteki fiiller. Ezan, namazı cemaatle kılmak. İkincisi Hazreti Peygamber'in devamlı olarak yaptığı, sırf bağlayıcı olmadığını göstermek üzere nadiren terk ettiği, abdest alırken ağza su vermek, mazmaza yapmak, sabah namazının farzından önce 2 rekat namaz kılmak, sünnet-i müekkede, sünnet-i hüda kavramıyla da açıklanabiliyor.
Bir de taat nevinden olup da Hazreti Peygamber'in bazen yapıp bazen terk ettiği ikindi namazı ve yatsı namazından önce kılınan 4 rekatlık namaz. Sünnet-i gayri müekkede. Bir de üçüncüsü Hazreti Peygamber'in beyaz elbise giymesi, kına ve saç ve sakalını kına ile boyaması, yemesinde, içmesinde, giyinmesinde takip ettiği alışkanlıklar, hususlar sünnet-i zevait kavramıyla açıklanıyor. Bunlar da mendubun kısımları içerisinde fıkıh usulünde irdelenir ve incelenir. Evet, bundan sonraki dersimiz haram, mekruh ve mübah dersleri olacak.